Merhaba arkadaşlar, Oyun Yaşam Tarzıdır kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün sizlerle G, e, ne G T A beş? Aynen G T A beşte Hızlı ve Öfkeli yedi e, binadan atlama sahnesini yapacağız. Şu gördüğünüz gibi Enfiti'deyim. Şu, şu gördüğünüz yere arabayla uçmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? İnşallah oluruz. Bir kez bir nitrosuz deneyeceğim. Boş ver, nitroyu kullan. Oo, çok çiks. Hemen tekrardan çıkalım. Dur, arabayı hemen yenileyelim. En iyisi arabayı ölümsüzlük yapmak arabada. Let's go. Aa, hadi. Hayır ya, hayır ya. Abi. Dur, biraz daha action katalım bence. Bak şimdi. Tam atlarken aramız, ara, arkamızda bomba patlasın. Sen şurada dur. O helikopter orada ne ayak? Hemen. Tamam. Şimdi. Neredesin ha? At. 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 At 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 at. Ah! Neyse, yeter bu kadar. Let's do this. Hayır ya. Hayır ya. Konamadık. Hadi bir daha deneyelim. Aha. Bak bu sefer olacak. Aha, kırdık. Hadi bebeğim. Hadi. Hayır. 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 Ya oğlum. Bu ne lan böyle? Dur bir de <laughs> elegeliyle deneyeceğim. Ulan. Abi tam oldu diyorum. Arabadan hayvan gibi şey yapıyorlar.
Of. Hadi bu sefer olur inşallah. Bir dahakine modifiye mi etsem? <laughs> Kırdık. Hadi. Olacak. Hadi beni yüzüstü bırakma. Aa! Oo, yes. İşte bu. Araba gitti mi yoksa? Hayır, araba gidemez. Araba gidemez. Bir dakika, araba şurada bir yerde değil miydi? Oo. Araba mefta ol. Oha! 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 O ne lan? Bak, araba ne, ta nereye düştü? Abi. Abi gördünüz mü? İstesem oraya düşüremem bak arabayı. Abi. Neyse arkadaşlar, tekrar ben oraya çıkayım, tekrar deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu gördüğünüz Ferrari ile deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Action'a gel. Hadi gir. Aha, aha. Hayır. Lanet olsun dostum. Bu arada mesaj geldi. Ne artistlik yapıyorsun? Oradan binadan düştüm. Hadi bir daha. <laughs> Olmadı bir de motorla deneyeceğim. Veya yer çekimini kapayacağım, öyle deneyeceğim. Çünkü yer çekimini kapamak bayağı eğlenceli yapıyor. Let's go. Hadi bebek. Aha. Tam ucunda durduk bebek. Neyse bir de <laughs> motorla deneyelim. Luu. Ama motorda şey hilesini açmayacağım. Motordan düş düşme açık olacak. Düşmemezlik diye bir şey olmayacak. Bati. Hadi. Hadi bebek.
Aha. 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 Ya bunu düşmeden yapmamız lazım bizim. Değil mi Michael? Hemen. Şu helikopter orada ne ayak? Patlatalım mı? Gitme lan. Bak. Vur. Ne oluyor lan? Aha, direkt üç yıldız. Acaba o polis helikopteri miydi de hiç benzemiyordu. Neyse, action katmış olduk polislerle. Vay. Yeah. Ya ama. Öh. <laughs> Abi mantığa gel. Ee. Neyse arkadaşlar, ben şimdi buraya bir çıkayım. Yer çekimini kapayım, bir de arabayla öyle deneyeceğim. Araba nereye kadar uçacak onu çok merak ettim. Hemen Maze Bank'in üstünde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz Adder'layım. Yer çekimini kapadım. Araba gitmiyor bile. Şöyle. <laughs> Şuna bak. <laughs> Gitmiyor araba. Oh. Bir de ben bunu e, yer çekimini açıp ama biraz etkisini azaltarak deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Maze Bank'in üstünde görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Franklin'deyim. Şöyle özel gücünü açınca yer çekimi yine oluyor ama etkisini kaybediyor. Ama çabuk yere düşürüyor. Öyle bir şey var. Evet. Hızlı ve öfkeliyi yapmaya çalışırsanız sonuç böyle amele sümüğü gibi yapışırsınız. Sonucunuz yerde gebermek olur. Ugh. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı unutmazsınız inşallah.